Arkadaşlar bugün arkadaşlar bugün inşaattayız.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ya siktir git ya.
İnşaatlı eve gireceğiz.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Mustafa kendi videosunda oraya girememiş. Şuraya. Korku.
Oğlum burası çok ön, gel.
Evet arkadaşlar.
Gel lan.
Oraya giriyoruz. Sizin için.
Ben var ya burada aslında üç kat var.
Ya sessiz olun.
Üç kat var burada aslında. Ben buraya çıkamadım. Tek buraya geldim.
Arkadaşlar manzara. <laughs>
Gelsene be. İlk gel.
Arkadaşlar burası tuvalet.
Oğlum.
Burası tuvalet arkadaşlar.
Tuvalet.
Yemin et.
Oğlum ya atma. Gel çıkar. Burası en üst kata çıkıyor.
Ben çıkmadım. Ben çıkmıyorum.
Ha gel.
Arkadaşlar Mustafa'nın çıkmadığı yer.
Çıkmayacağım abi. Gel
Işığımız var, ışığımız. Işığımız var.
Ya gel ya.
Abi ışığımız var, gel.
Ya mal mısın? Çöker oğlum orası.
Ya mal mısın çökmez. Eve giren kim gelecek çökse?
Yok kapı, ayakkabı var. Orada ayakkabı var.
Cin var bu evde. <laughs> Cin var bu evde. Ayakkabı ters dönmüş.
Arkadaşlar. Evet.
Evi gezelim lan.
Arkadaşlar evi gezeceğiz.
Gelsene.
Burada asansör var. Mustafa'nın asansörü dedi. Sessiz konuşuyoruz. Burası da böyle.
Ben atlıyor. Vallahi billahi ses vardı.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Şeker, şeker.
Nerede?
Nasıl? Bak. Size de evi gösteriyorum.
Kamerayı niye öyle çevirmedin?
Evet arkadaşlar.
Oğlum gel şurayı bir açmaya çalışıyordum ya. Orayı.
Hakikati, hadi hakkı, hakikati gezek.
Ya oğlum şu eve gidelim ya.
Hayır.
Diğer eve.
Ses geliyor. Kaçın. Bekle bekle.
Ne ne? Oğlum bu ne?
Kapı. Bu işi kilitli.
Oğlum burası ne olacak?
Arkadaşlar biz buradan girdik. İnanılmaz. Ama artık yapılmayı kesilmiş. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Birisi var. Bizi görürse şikayet eder. Ha. En üst kata çıkacağız.
Hayır.
Hayır.
Camdan da göremeyeceğiz.
Evet.
En üst kata değil yani. Bu kata. Kaçalım hadi. Oğlum gel gel.
Arkadaşlar. Bugün yapıyorduk.
İnince bitireceksin hadi gel.
Zaten
Buradan bize girdiğimizde çıktığımızı görmesin. Kaç.
Abi gezilecek bir şey yok.
Bu arada. Küçük ev.
Korkuyorum. Bak korkmasın.
Arkadaşlar.
üç yüz kişi daha olsa.
Saklanır oğlum bence de.
Kaplanın.
Melih de olsa var ya.
Melih. Ama oğlum Melih şikayet eder.
Ben bunu çok merak ediyorum ya.
Oğlum bu eve giremeyiz.
Ama ona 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 anca iki yüz like gelirse girerim ben.
Ona bu arada,
Ya yürü git.
<laughs> Şaka şaka.
ona bu arada kaç kişi girerim ben biliyor musun?
Gelmez iki yüz belki ya.
Benimle var ya.
O yüz bin abone de gelir.
Benimle var ya.
Ha.
Geçer yani.
Ben not yani altı kişi gördüm. üç kişi daha gelecek. Oğlum bu
Ya niye?
Oğlum büyük büyük valla. Buna girmek istiyorsanız.
Oğlum öne çevirsene kamerayı. Gör ya, kendine çevir.
çok iyi gibi. Emir
Evet.
Bu arada.
öne çevirsene oğlum kamerayı.
Oğlum
Niye?
Dur abi.
oğlum.
Hayır yok yok.
Ben buraya girmem ya.
Neden?
Oğlum
Girmeyiz oğlum.
Girmeyiz de oğlum ama çok büyük.
Girsene.
Arkadaşlar buraya girmek için çok emek vermemiz lazım. Değil mi?
Buradan çıkamayız.
Değil mi?
Evet. Evet.
Kaç like gelirse, abone gelirse girersin.
En fazla yirmi.
Ben abone, abone kaçmış arkadaşlar.
Bence. Gitmiş lan. <laughs>
<laughs> Korkudan. Arkadaşlar Mustafa'da kaldık.
Kaçmış lan.
Mustafa'da kaldık. Yeni kanamayınla.
Koş bence. Kamerayı düşürme.
Evet. Arkadaşlar.
Şuradan girebiliriz ama elim sallanıyor.
Buraya anca ben canlı yayında gireyim ama elli abone.
Oğlum ikili lan bura.
İkili değil, bir yeşil yani.
Hayır, oradan da giriyorsun ya.
Ha evet evet.
Burası toplam bir, iki, üç, dört, beş katlı.
Evet arkadaşlar bakın böyle. Arkadaşlar canlı yayında açayım bunu.
Tamam, arkanda birisi var.
Bir şey değil ki. Ne yapıyorum lan?
Oh.
<laughs> Arkadaşlar o ya, o eve
Oğlum bu birbirine mi yapışık? Her ev aynı değil mi? Anlamadım.
köpek var.
Yok bir şey olmaz.
Arkadaşlar köpek var. Hemen kaçmamız lazım. Ha arkadaşlar <laughs> like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Tamam, nereye kaçtın lan sen?
Ona valla bak elli aboneyi gelirse oraya gireriz, canlı yayında açarız.
Tamam tamam, sen daha yeni başladın YouTube'a.
Aynen aynen.
ya var ya.
Neden kaçtılar? Like atmayı, abone olmayı unutmayın
İçeriden pıs diye ses geldi.
Dur dur dur.
galiba.
Ya oğlum.
Bay bay.